Şu anda üçlü taylarda yarış neticelendi. Birinci Mustafa Küçükmeral, ikinci Şahap Gürsoy, üçüncü Kemal Dinlenmez oldular. Üç at sahibini de tebrik ediyoruz. Evet, dört yaşlı taylarda final. Denizli'den Ekrem Kosak, Çarşamba'dan Sabri Akbaş, Torbalı'dan İbrahim Şerbetçi ve İzmir'den Hüseyin Doğu. Birincilik, ikincilik ve üçüncülük için koşacaklar ve dört, dört yaşlı taylarda da Türkiye birincisi, Türkiye ikincisi, Türkiye üçüncüsü belli olacak. Evet. Evet. Dört yaşlı taylarda şu anda start verilmek üzere.
Olmaz, salma.
Evet, bayrak hakemine sözlerine riayet edelim lütfen.
İpi neye çekme la?
Evet, pist üzerinde bulunmayalım arkadaşlar. Evet, dört yaşlı taylarda süratli bir çıkış yapıldı. Evet, en arkada kır çizgili gömlekli arkadaşım bir bozuk. Evet, atlar birbirinden kopmaya başladı. Birinci turun. Evet, ikinci boz. Evet, kafa kaldırıyor. Bozuk değil. Evet, ikinci bozuğu yaptın. Son at. İki bozukla geliyorsun. Evet, önde büyük bir mücadele var. Dört ata da başarı diliyoruz. Atlar birer boy farkla birbirlerini takip ediyorlar. Son viraj bu sıralama içinde geçildi. Evet, pistin üzerinde durmayalım. At sahipleri lütfen. Çizgiden sonra bayrak hakemi, siz de çizgiden sonra bayrak vermek üzere.
Evet, son virajda böyle dönüldü yine. Evet, hakemlerden gelen bilgiyi bekliyorum.
Görüldüğü gibi abi. Görüldüğü Anons et.
Görüldüğü gibi İbrahim Şerbetçi Torbalı birinci, Ekrem Kosak Denizli ikinci, Hüseyin Doğu İzmir üçüncü oldular. Kendilerini tebrik ediyoruz. Değerli izleyenler, bu sahalarda böyle güzel enstantaneler yakalamak fevkalade zor. Bir ve ikinciler birbirlerine sarılarak kutluyorlar birbirini. Ben birinci, ikinci ve üçüncü olan arkadaşları tebrik ediyorum. Bu başarılı koşularının devamını diliyorum efendim. Evet.
Abim tebrik ederiz.
Hayırlı olsun.
Güzel.
Hayırlı olsun. Bu tabii ki sıradan bir yarış değil. Bu Türkiye şampiyonu. Burada birinci İbrahim Şerbetçi, ikinci Ekrem Kosak ve üçüncü Hüseyin Doğu oldu. Her birine ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Diğer arkadaşıma da başarılı yarışlar diliyorum. Evet, küçük ortada final.
Yok yok.
Küçük ortada final. Adnan Burgaz Ödemiş, Alaaddin Özeren Menemen, Mustafa Küçükmeral Konya, Murat Özden Antalya. Evet, küçük ortada final yapılacak.
Düştü. Bayrak düştü abi.
Değerli izleyenler, hakikaten de bugün burada çok güzel atlar koşuyor, alatlar, doğru atlar, kıratlar koşuyor. Onlar bize renkleriyle sesleniyorlar. Alat der ki ben donumu satarım. Sıkışırsam Ezrail'i tutarım. Özengi böğrümü yardığı zaman. Doğru at der ki cinsimizden çatal olur dilimiz. Meydanı görünce sağ olur ölümüz. Özengi özengiye değdiği zaman. Kırat der ki ben atların başıyım. Yiğitler elinde serdar kuşuyum. Dar vakitte vatan kurtaran kişiyim.
Diyor ve ben atların başıyım diyor. İşte kırat, alat, doğru at, kulu at bize böyle sesleniyorlar. İşte bu meydanlar, bu sahalar geleneksel sporlarımızı yarınlara aktarmak için yaptığımız spordur. Bir mücadeledir. Bu sporlara gönül verenleri, başta federasyonumuzun çok değerli yönetimi ve her şeyden önce bu kahrı çeken, atları yetiştiren at sahipleri ve güzel binimleriyle bizleri mutmain eden değerli jokeylere kuvvetli bir alkış bekliyorum ben. Hepinizden. Teşekkür ediyorum. Evet, değerli konuklar, yarış şu ana kadar, değerli izleyenler, biraz sonra küçük ortada final yapılacak. Yarış şu ana kadar Allah'a şükür iyi gitti. Hakemlerimiz fevkalade güzel bir yönetim gösteriyorlar. Türk insanı at üstünde doğmuş, at üstünde büyümüş, at üstünde gaza yapmıştır. Türk İslam tarihi içinde atın ve atçılığın yeri vardır. Hazreti Peygamber Burak isimli at ile mahluk arası bir mahluk ile arşa yükseliyor. Hazreti Ali Düldül isimli atıyla küffarı kovalıyor. Devirler açıp devirler kapatan Fatih kır atını denize sürüyor, İstanbul'u fethediyor. At üstünde Türk milletinin yaptığı bitmiyor. Cumhuriyet Türkiye'sinin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk al atının üzerinde düşmanı yenmek için ordularına şöyle sesleniyor. İlk hedefiniz Akdeniz'dir emrini veriyor. Bunu nereden veriyor? Al atının, yani Sakarya'nın üzerinden veriyor. İşte biz onun için Rahvan atçıyız. Biz onun için bu sporu yapıyoruz. Sporu yapanlara, yardımcı olanlara, mahalli idareye, çok değerli kaymakamlarımıza, belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İlgi ve alakalarının devamlı olması temennisiyle atçılara yeniden başarı dileklerimizi yeniliyoruz. Evet, şu anda küçük ortada final yapılacak. Adnan Burgaz Ödemiş, Alaaddin Özenen Menemen, Mustafa Küçük Meral Konya, Murat Özden Antalya. Bu atlarımız koşacak. Burada da birincilik, ikincilik ve üçüncülük belli olacak. Atlar start verildi, yarış başladı.